Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Biz Adoş'ta birazcık şöyle bahçeye indik. Daha doğrusu böyle sitenin çevresinde dolaşıyoruz. Değil mi anneciğim?
Evet.
Bir tane de kargom vardı, İstanbul'a gidecek.
Anne.
Onu da verdim, geldim.
Anne.
Böyle adada biraz ısrar etti dolaşalım diye dolaştık. Şimdi eve gideceğim. Güzel bir temizlik yapacağım. O zaman görüşürüz. Biz şimdi eve geldik Ada ile birlikte. Ben size hiç göstermemiştim. O aklıma geldi. Balkonda bizim fidelerimiz var. Domates, salatalık ve biber fidesi ektik balkonda. Şimdi onları sulamaya çıkacağız. Size de göstereyim. Daha bir şey çıkmadı. Ne zaman çıkacak bilmiyoruz ama her gün düzenli olarak sulamaya çalışıyoruz. Onları da sulayalım, sonra işlerimize geçelim. Şuramda bir uçuğum çıktı. Onu da göstermedim size. Çok acıyor. İltihaplı da bir şey. Bilmiyorum neden çıktı. Herhalde uzun zamandır evdeyim, dışarı falan çıkmıyorum, ondan dolayıdır diye düşünüyorum. Dün akşam da saçlarımı boyayacaktım. Şöyle bir niyetlendim. Boyamı, fırçamı, kabımı hepsini çıkardım. Saat böyle 2 falan, gece 2. Tam boyayı kaba döküyordum. Ada uyandı, öyle kaldı. Bu şekilde bembeyaz saçlarım görüyorsunuz zaten, bayağı beyazım var benim. Özellikle bu kısımda. Burada da var aslında ama çok fazla belli olmuyor. Neyse, lafı daha fazla uzatmayayım. Hemen balkona çıkalım, sulayalım çiçeklerimizi. Çiçeklerim burada. Şimdi bunları böyle sulayalım güzelce. Bekliyoruz böyle her gün adayla çıkıyoruz balkona, bunları böyle suluyoruz. Bakalım. Tamam, yarısını sen sula, yarısını ben sulayayım, tamam mı? Burada domates, salatalık ve biber fideleri var. Çilek de alacağız bir türlü. Anneciğim çok döktün. Bir türlü nasip olmadı. Pazar tarafı çok kalabalık. Malum virüs olduğu için de o taraflara fazla uğramamaya çalışıyoruz. Çok döktün anneciğim. Her yer su oldu. Şöyle. Şunlar domates galiba. Şunlar biber diye düşünüyorum. Ben tam bilmiyorum ama. Hangisi salatalık acaba? Şu salatalık olabilir belki. Ya da şu. Bilmiyorum vallahi tam. Bu şekilde bunları sulayalım. İçeri girelim. Hepsini suladın mı anneciğim? Bu şekilde bunlar da bizim evimizin yeni üyeleri işte.
Mutfağı bitirdim sonunda. Çok yoruldum. Şurada birazcık soluklanayım. Oh. Daha çok işim var aslında. Diğer tarafları falan hiç toparlamadım. Temizlemedim. Şuramda çok acıyor. Eczaneye de gidemiyorum ki bir krem alayım. Neyse. Bu arada arkadaşlar benim masam çok sorulmuş hani nereden aldım diye. Çünkü uygun da bir fiyata aldım piyasaya göre. 650 liraya aldım. N11.com'dan hani piyasada normalde 800-900 liraydı. Ben 1,5-2 ay önce baktığımda Trendyol'da 700 liraya falan vardı. Şu an 999 liraya, yani tam net fiyat. Ben çok baktım. Farklı farklı yerlere de baktım. Yani farklı mağazalara. Aynı site içerisinde farklı mağazalar oluyor ya. Ama yine de hiç ben uyguna bulamadım. Biraz da tereddüt etmiştim açıkçası şey olur mu diye. Hani hafif midir, kötü müdür, güzel gelir mi falan diye ama gerçekten ben kalitesini çok beğendim. Öyle hafif bir masa değil, gayet böyle ağır. Kütüklerden alacaktım aslında. Ben bunu 650 liraya aldım takım halinde. Kütük masalarda 700 liraydı işte, 50 lira fark vardı. Ondan sonra işte düşündüm biraz. Bunda karar kıldım. Gerçekten çok memnunum. Çok da beğeniyorum. Mutfağıma bir halı sipariş etmişim. Onu da abim doğum günümde hediye aldı. Hala gelmedi maalesef yoğunluktan dolayı. Benim Mayıs'ın 27'sinde <laughs> doğum günümdü. Çok oldu doğum günümü geçeli ama gelmedi. Adanın odasına ve mutfağa bir tane fon perde aldım. Onları da akşam eşim gelirken işten getirecek. Onu da size bir sonraki videoda göstereceğim. Çok beğenerek aldım. Umarım burada da güzel durur. Daha sonrasında da başka da değişik bir şey yok. Avize almıştım. Söylemiştim ona herhalde önceki videolarımda. Böyle masama uygun ahşap renklerde böyle otantik bir avize. Onu da aldık işte, hala geldi ama takamadık. Takmaya fırsat bulamadık. Size Adanın odasına çok güzel bir çerçeve yaptık. Böyle Instagram'da falan görmüşsünüz belki, böyle etrafı şeyler ahşaptan, tahtadan çerçeve ve ışıklandırmalık. İşte böyle aralarından ip geçiyor. Hatta durun onu size göstereyim. Çok güzel gerçekten de. Adanın odasına harika oldu. Şöyle bebeklik fotoğraflarını falan astık. Hemen göstereyim. Fotoğraflarını göstereyim. Şurada da ada 2 günlüktü. Şöyle. Şurada da eve daha yeni gelmiştik. Böyle bir haftalık falan belki. O kadar bile yoktu. Şurada. Şöyle göstereyim size. Şöyle. Biraz tombik bir bebekti. <laughs> Yanakları nasıl düşmüş. Şöyle göstereyim size fotoğraflarını Adoş'un. Burada da Adanın ilk tatiliydi. <laughs> Şöyle.
Şekilde şöyle. Ada uzun zamandır istiyordu. Anneannesi Ada'ya oyuncak mutfak aldı. Bizim zamanımızda böyle şeyler yoktu. Benim bile çok hoşuma gidiyor gerçekten. Şöyle şurada şeyi var, kapağı var. Burada rafları var. Burada lavabosu var, musluğu, ocağı. İşte burası çamaşır makinesi. Buradan gidiyor kirliden çamaşırları alıyor, buraya dolduruyor. Burası da fırına. Her şeyi doldurmuş. Ama dersiniz mi oynuyor mu? Asla oynamıyor. Çünkü çok herhalde oyuncak aldığımız için hiç kıymetini bilmiyor oyuncakların, hiç oynamıyor. Arkadaşlar ben videomu burada sonlandırıyorum çünkü Ada birazcık mızmızlanmaya başladı. Onu öğle yemeği de hazırlamam gerekiyor. Umarım severek sıkılmadan izleyeceğiniz bir vlog olur. Bana destek olmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın lütfen. Hoşçakalın.